Bu yan tarafında açıp kapama yeri. Kibar böyle hoş bir şeye benziyor. Nereye açabilsek? Yaslı oval şeklinde şeyse düz değil. Fazla çıkıntı öyle şey batacak yok gibi bence. Ama ne kadar kalitesi var onu fazla bilemiyorum. Çıkış gücü neyi burada? Vallahi yıllardır var ama şunu ben bir türlü anlamıyorum. Bilen arkadaşlar ne işe yaradığını ben anlamıyorum. Bir hafta sürmedi. 6 günde mi ne de geldi AliExpress üzerinden yaptığımız. Bu makine 20 ile 35 arasında değişiyor fiyatları. 20 euro ile 35 euro arasında farklı farklı şeyler var. Güzel, kibar, hafif. Hafif derken de yani o kadar da hafif değil yani. Ağır değil yani. Mesela bir taraklarına bakalım. 1 numara 1 nokta bölü 6, 1 bölü 16, 1 nokta 1,5 santim arasında 4, 9 milimlik tarakları. Tarak 3 numara. Bu da 2 numara. Yani 1, 2, 3, 4. 4 çeşit tarak şeysi var. 4 çeşit tarak. Saçımız kesecek olmadığı için deneyemiyoruz.
Bir de fırçası var içinde. Ve bunu böyle kapatıyoruz. Bu yan taraftan açılıyor, kapanıyor. Almak isteyenlere tavsiye edebiliriz. Biz satmıyoruz. AliExpress'te aldım. Hafif kullanış hoş bir şey olduğu için sizlere paylaşalım dedim. Geri de kapatalım aynısı gibi. İşte böyle arkadaşlar. Genel şeysi böyle. Tarakları, USB kablosu. Üçü böyle. Canlar beğenin, paylaşın, eşe dosta gönderin. Bizi takip ettiğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederiz canlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun.